Merhaba çocuklar, ben Piko. Bugün sizlere evren ve güneş sistemimizden bahsedeceğim. Hadi gidelim. Öncelikle evrenden başlayalım. Evren, yıldızlar, gezegenler, aylar ve daha birçok şeyin bulunduğu çok büyük bir yerdir. Gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz her şey evrenin bir parçasıdır. Evrende birçok galaksi bulunmaktadır. Bizler Samanyolu galaksisindeki güneş sistemi içerisinde bulunuyoruz. Güneş sistemi, bizim yaşadığımız dünyanın da içinde olduğu bir grup gezegen ve diğer gök cisimlerinin bir araya geldiği bir yerdir. Güneş sisteminin ortasında büyük, parlak ve sıcak bir yıldız olan Güneş bulunur. Güneş, Güneş sisteminin merkezinde yer alır. Çok büyük ve sıcak bir yıldızdır. Bizi ısıtıp aydınlatır. Güneşin etrafında dönen sekiz gezegen vardır. Bunlar Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen ve en küçük olanıdır. Yüzeyi kraterlerle doludur. Tıpkı Ay gibi görünür. Atmosferi çok ince olduğu için sıcaklık farkları çok fazladır. Gündüzleri çok sıcak, geceleri ise çok soğuktur. Venüs, Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Yoğun bir atmosfere sahiptir ve çoğunlukla karbondioksit içerir. Yüzeyi kalın bulutlar tarafından örtülüdür ve bu bulutlar yüzünden Venüs sarımsı bir renkte görünür. Kendi ekseni etrafında çok yavaş döner ve ters yönde döner. Dünya, yaşamın var olduğu tek gezegendir. Mavi ve yeşil renkleriyle dikkat çeker. Mavi, okyanuslardan ve yeşil renk ise kara kütlelerinden gelir. Atmosferi oksijen ve azot içerir. Bu da canlıların nefes alabilmesini sağlar. Dünyanın bir uydusu vardır. O da Ay'dır. Dünyamızı ısıtan Güneş'tir. Mars kızıl gezegen olarak bilinir. Çünkü yüzeyi demir oksit ile kaplıdır. Mars'ta çok büyük volkanlar ve derin vadiler bulunur. İnce bir atmosfere sahiptir ve büyük toz fırtınaları yaşanabilir. Bilim insanları Mars'ta su izleri bulmuşlardır. Bu da geçmişte suyun var olduğu anlamına gelir. Jüpiter Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Gezegenlerin içinde en ağır gezegendir. Büyük kırmızı leke adı verilen devasa bir fırtınaya sahiptir. Bu fırtına asırlarca sürebilir.
Satürn, Güneş sistemindeki en dikkat çekici halkalara sahip gezegendir. Halkaları buz, toz ve kaya parçalarından oluşur. Satürn de bir gaz devidir. Eğer kocaman bir havuz olsa, Satürn havuzun yüzeyinde bir top gibi yüzer. Uranüs, Güneş sisteminde yatık bir şekilde dönen tek gezegendir. Soğuk ve buzlu bir gezegendir. Mavi-yeşil rengi, atmosferinde bulunan metan gazı sayesinde oluşur.
Birçok uydusu vardır. Neptün Güneş sisteminin en uzak gezegenidir. Çok soğuk ve rüzgarlıdır. En güçlü rüzgarlar burada bulunur. Mavi rengi atmosferindeki metan gazından kaynaklanır. En büyük uydusu Tiron'dur. Güneş sistemindeki gezegenleri birlikte sayalım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz çocuklar.